Buğday mı? Mısır'da Yuzarsif'ten başka kimsede buğday yok.
O bütün buğdayları başaklarıyla silolara yığmış.
Bunu zaten biliyoruz. Biz Mısır dışını kastediyoruz. Komşu ülkeleri yani.
Benim Hitit ve Mitani ülkelerinden haberim var. Oralarda da kıtlık baş göstermiş.
Başka ülkelere bakmanızı tavsiye ediyorum. Belki oralardan buğday ithal edebilirsiniz.
Siz bir şeyler yapın kraliçem. Bunlar tapınağı yok etmeye and içmişler. Buğday vermekten bile kaçınıyorlar efendim.
Elimden ne gelir ki? Uzun süredir saraya girmeme izin vermiyorlar. Yanımda konuşmuyorlar ve beni tapınağın uşağı olmakla itham ediyorlar.
Tapınağın birkaç aylık buğdayı temin edilseydi, biz önümüzdeki yılın mahsulüyle tapınağın ihtiyacını karşılardık.
Sizler 5 yıla kadar yağmur yağmayacağından emin olabilirsiniz. Nedendir bilinmez ama Yuzarsif'in bütün söyledikleri gerçekleşiyor.
Biz her zaman size güvendik kraliçem. Akhenaton'un sarayında bizler size olan...
Amon Hutep, duydun mu? Oğlumun adı Amon Hutep'tir. Onu her zaman bu isimle çağıracağım. O saçma ismi ağzıma asla almayacağım.
Pekala, pekala Amon Hutep. Amon Hutep'in sarayında siz her zaman bizi desteklediniz. Amon'un hizmetkarlarını unutmamanız gerekir kraliçem.
Bir kez daha Kral AKH, özür dilerim. Kral Amon Hutep'in yanına gidin. Belki tapınağın ihtiyacı olan buğdayı temin eder.
Pekala, elimden geleni yapacağım.
Tanrıların gazabından kork. Amon'un öfkesinden kork. Amon Hutep. Eğer Amon Hutep beddua ederse sen ve siloların kül olursunuz. Yuzarsif seni kandırdı. Hepinizi kandırdı. Bırakın beni! Umarım bu saray yıkılır, sen ve Yuzarsif yok olursunuz. Bırakın beni sersemler! Bırakın beni dedim! Daha fazla Amon'u kızdırma sakın.
Kraliçe Ti çok öfkeli. Tapınak tarafından tatsız haberler almış olmalı.
Öyle. Mesele kahinlerin başarısızlığıdır. Onların buğday bulamayacaklarını ifade etmiştim.
Ne zaman size karşı içimde bir şüphe uyansa, sizin ve tek bir Allah'ın kudretine şahit oluyor, içimdeki şüphenin yerini iman alıyor. Yüce Allah'la irtibatınız olduğundan hiçbir şüphem kalmadı.
Bugüne kadar defalarca Amon'un Yüce Allah'ın karşısında gücünün olmadığına tanık olduk. Hiç şüphesiz Ankh-Mahon'un da yenilip buğday satın almak zorunda kalması, onların ortadan kaldırılmasını hızlandıracaktır.
Tek Allah'ın inancını Mısır'ın resmi dini olarak ilan etmek, putperestlik ve şirki ortadan kaldırmak tek arzumdur.
O gün çok uzak görülmüyor, emin olun. Sadece Amon tapınağındaki altınların biraz daha azalmasına ve halkın düzmece tanrılara olan inançlarının sarsılmasına kadar sabredin.
Gerçekten de binlerce yıllık bu zorba ve düzmece tanrıların dini bütünüyle ortadan kalkacak mı?
Allah'ın iradesi şirk ve putperestliğin bütünüyle ortadan kalkması ve tevhidin hakim olması yönünde tecelli edecektir. Allah'ın bu vaadi yakında gerçekleşecektir. Kraliçe Ti için endişe ediyorum. Kendisi tapınak kahinlerini yönetiminize ve hedeflerimize karşı kışkırtabilir.
Eğer Kraliçe Ti tehlikesi bu kadar ciddiyse onu hapsedebiliriz.
Hayır, buna gerek yok. Muhaliflerimizle görüşmemesi için kendi evinde göz altında tutulması kafidir.
Pekala. Huremhop'a gelmesini söyleyin. Annem Kraliçe Ti bugünden itibaren hapsedilecektir. Kahinlerin onunla görüşmesini yasaklıyorum. Ne zaman isterse onu yanıma getirin. Sarayına bundan sonra izinsiz hiç kimseyi sokmayın.
Öteki ülkelerin tacirlerine de sorduk. Buğday ithal etme imkanı yok.
Komşu ülkelerde de kıtlık olduğunu söylediler efendim.
Yurt içinde de hiç buğday yok. Buğday stoklayanların hepsi bu 2 yıl zarfında stoklarını tüketmiş.
Dinleyin beni. Başka çaremiz kalmadı. Binlerce Amon hizmetkarını açlıktan öldüremeyiz. Buğdayın fiyatını ödemeliyiz.
Ama efendim, tapınak bütün gücünü bu hazinelerden alır.
Tapınak gücünü hizmetkarları ve koruyucularından alır. Onları aç bırakamayız.
Hali hazırda buğday altından çok daha değerli, öyle değil mi efendim?
Hazinelerimizin bir bölümünü buğday satın almak için kullanmalıyız. Gidin ve hazineden bir sandık dolusu altın alın. Yanınıza birkaç muhafız da alarak Teb silolarından buğday satın alın. Buğday almadan sakın geri dönmeyin. Gördünüz mü? Yuzarsif karşısında yenilgiyi kabul etmek mecburiyetindeyiz. Ama ben zamanı gelince Akhenaton ve Yuzarsif'in işini bitireceğim.
Tanrılar Yuzarsif'i kahretsin. Umarım Amon'un lanetine uğrar.
Bu altınlar Amon'un ihtişamını ve tapınağın iktidarını simgeler. Umarım tanrıların öfke ateşi Yüzarsif ve efendisi Akhenaton'u yok eder.
Bir ölçek. İki ölçek. Üç ölçek. Dört ölçek.
15 ölçek.
Beş ölçek.
Köle miydin? 10 ölçek. Sıradaki.
Umarım bu altınlar ateş olur, sizi ve silolarınızı aynı anda yakar.
<laughs> Siz hiç merak etmeyin. Bu altınlardan ayrılmak sizin içinizi yaktığı kadar bizi yakmaz. <laughs> Merak etmeyin. <laughs> Bu altınlar 3000 deben mi?
Evet.
Tapınak için 1000 ölçek. Duydunuz mu? Sıradaki.
Başkalarına ölçeği bir de benden, bize ölçeği üç de benden. Adalet mi bu?
Bu altınlar tapınağa sunduğumuz altınlar.
Evet, biz altınları tanrılara adıyorduk. Onlar da kendilerine harcıyorlar.
Halk açlıktan iki büklüm halde ama bunlar o kadar şişman ki ayaklarının ucunu bile göremiyorlar.
Yiyin ve semirin pis kahinler.
Çabuk olun, çabuk. Hadi, hadi, hadi.
Evet efendim ama olmaz.
Vaktimiz yok. Çabuk olun. Çabuk. Hadi, hadi.
Lütfen.
Alın şunları. Alın, alın.
Dikkat edin, zayi olmasınlar.
Al şunları, al. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Sıradaki 15 ölçek.
Sen de onları düzgün yerleştir. Biraz daha yer aç. Tamam.
Evet tamam, yükleme tamamlanınca hemen dönerim ben.
Hadi gidelim.
Tamam efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.